Şu anda elimde hem telefonda konuşabileceğiz hem de oldukça büyük ekrana sahip olan bir akıllı saat var. Hadi yakından bakalım. Bakeey H K dokuz Ultra iki kırk dokuz milimetrelik büyüleyici ekranıyla sizleri karşılıyor. Renkli ekranı sayesinde tüm kontrolleri kolayca yapabilirsiniz. Aksiyon butonu atadığınız işlevleri hızlıca gerçekleştirmesini sağlar ve yan taraftaki diğer iki tuş saati rahatça kullanmanızı destekler. Cihazın sunduğu özellikler oldukça çeşitli. Ekranın her zaman açık kalabilme özelliği sayesinde saati her an gözlemleyebilirsiniz. Hatta ekran kapalıyken bile telefonunuzda farklı ekran temaları yükleyip saati özelleştirebilirsiniz. Sıkıldığınızda saatte bulunan oyunlarda keyifle zamanda geçirebilirsiniz. Ayrıca arama yapma, uyku takibi, nabız takibi, alarm kurma ve anımsatıcı oluşturma gibi telefonunuzda yapmanız gereken işlemleri de kolayca saatiniz üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Mikrofonlar sayesinde telefon aramalarınızı sorunsuz şekilde yapabilirsiniz. Büyük ekranı, canlı kontrolleri ve akıcı arayüzüyle cihaz, kullanım deneyiminizi gerçekleştirirken dayanıklı yapısı uzun bir ömürlü kullanım size sunuyor. Teknoloji ve pratikliği bir arada sunan bu saatin günlük yaşamınızda da büyük bir kolaylık sağlayacağını söyleyebilirim. Saati Trendyol ve diğer e-ticaret sitelerinden Bakeey adıyla bulabilirsiniz. Peki siz bu saat hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.